Malum Leyla şarkısı vardı orada ama başka işler de vardı. Babacandır vardı mesela. Orada da ben hata yapmamak için notlarımdan okuyacağım. 40 Yılda Bir Gibisin vardı. Kırgın Çiçekler'de vardı şarkıların. DünyaHali vardı. Orada şarkım vardı. Şunu merak ediyorum aslında. Bir müzisyen, elbette senin üzerinden konuşuyoruz bu hikayeyi. Senin hikayeni merak ediyorum. Bir diziye, sinema filmine müzik yapması gerektiğinde, böyle bir iş geldiğinde kendisine nelerin elinde olmasını ister? Yani daha doğrusu senin tarzın ne? Senaryoyu mu okumak istersin, kaba kurgu mu, filmin bitmiş halini mi görmek istersin?
Aslında kaba kurgudan sonra müziği yapmak diye bir şey söz konusu değil. Çünkü o kadar zamanın olmuyor. Yani sonuçta sen bütün o senaryo sürecine ilk başladığı andan itibaren dizinin, o filmin ekibiyle beraber senkronize çalışıyor olman lazım. Yani onlar hangi oyuncuyu seçtilerse, atıyorum yani kast olarak kimse, sonuçta o canlandırdığın şey de çok önemli karşında. Senaryoda bir takım değişiklikler varsa bunlardan bile haberin olması lazım ki bütün duygulara o yönetmen kadar, o senarist kadar, orada oynayan oyuncular kadar hakim olman lazım. Dolayısıyla çünkü buna kim ne derse desin müzik gerçekten sinemanın çok önemli unsurlarından bir tanesi. Bana kalırsa %33'ü çok fark ettiriyor. İyi müzik bazen filmin bile önüne geçebiliyor. Yani o eserin bile önüne geçebiliyor. Dolayısıyla burada hepsi kadar söz sahibi bile belki olabileceğin durumlar olabilir. Yani her dakika bu işin başında olman lazım. Dolayısıyla kaba kurgu zamanına bu işin yetişmesi mümkün değil. Şimdi ben müzisyen olarak her şeyi biliyor olmak istedim en başından itibaren. Yani yönetmenin nasıl düşüneceğini, yönetmen hangi hamleleri yapar, hangi yolları izler, ne eforla çalışır, bunların hepsini bilmek istedim. Oynarken oyuncunun bütün enerjisini, bütün o anki moodunu, hepsini bilmek istedim. Müzisyenin keza aynı şekilde zaten biliyorum. Bunların hepsini barındırmak istedim ki yarın bir gün iyi müzikler yapabilmek için bu tip işlere kapım çalındığında birisi bana Muratçım gel bana bir müzik yap dediğinde onlara gerçekten ihtiyacı olan şeyi verebileyim. Yani artık dünyada bir de çok acayip bir yere evrildi müzik işi. Ben bugün yeni müzik yapan arkadaşlara buradan da bunun tavsiyesini vermiş olayım. Abi ya biz işte Türkiye'deyiz. Kim bizi bulacak ki? Kim bizim evde otururken yaptığımız, kendi kendimize uğraştığımız notaları bir şekilde görebilecek, sesimizi duyabilecek falan filan kimse demesin. Çünkü artık dünyada her şey elinin altında. Sadece birazcık müzik yapmanın dışına da çıkmak lazım bu gibi işlerde. Mesela Rumblefish diye bir ajans var. Spotify for Artists diye bir uygulama var. Sanatçıların kullandığı. Buralarda mesela bazı infolar veriyorlar günlük. Onları takip ederlerse bu gibi şeyleri aslında öğrenebilirler an be an. Mesela ben Rumblefish diye bir tane ajansa üyeyim. Bu dünya çapında scoring yapabilecek, soundtrack yapabilecek müzisyenleri aynı havuza topluyor. Arada işte bunlar birebir tabii bulamadıkları için yapabilecekleri örneklendirmeleri önlerine alıyorlar, koyuyorlar. Bak diyor ajans, senin için aynı oyuncu seçer gibi aslında. Bak diyor ajans, senin için diyor şu şu tarzda müzik yapan bir adam var. Bundan diyor 20 tane var. Dinle müziklerini, seç bir tanesini al diyor. Yani dolayısıyla bugün Netflix gibi, işte Amazon gibi büyük platformlar, dünya çapında Hollywood filmlerindeki büyük yapımlarda müzik yapabilmek artık çok elinizin, parmaklarınızın ucunda olabilir. Yani dolayısıyla siz o platformlarda bulunmak adına elinizden geleni yapmaktan çekinmemeniz lazım. Genç müzisyenlere bunların tavsiyelerini bol bol hani konuştukça bugün veririm.
Evet
Yani benimki Rumblefish diye bir ajans mesela. Bunun gibi 10-15 tane Avrupa'da bütün dünyaya yayılan ajanslar var. Hani belki araştırırlarsa şimdiden hani bir şekilde fikir sahibi olabilirler.
hanımlar beyler, bu programı izleyenler, bu işlerin ucundan tutmak isteyen eş, dost, akraba, eski sevgili, yeni sevgili haber verin. Çünkü Murat Dalkılıç'tan kitap gibi bilgiler geliyor.